Değerli dostlar, herkese saygı ve sevgiler. Bu videomuzda farklı bir memur alımı hakkında sizlere bilgi aktarmış olacağım arkadaşlarım. İlanlar, duyurular geldikçe kanalımızda en iyi şekilde yer vermeye devam ediyoruz. Lütfen size de tüm atamalardan, işlemlerden, önemli bilgi ve süreçlerden haberdar kalmayı ihmal etmemek için bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın sevgili dostlarım. Evet, Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından daha önceki günlerde gelen bir duyuruyu şu an sizlere açıklamış oluyorum arkadaşlarım. Toplamda otuz kadroya sözlü sınav sonucuna göre açıktan atama yapılacaktır. Sözlü sınava iki bin yirmi yılı K P S S puan sırası esas alınarak tabloda belirtilen boş kadro sayısının üç katı kadar aday çağrılmış olacaktır. Yani toplamda doksan kişi sözlü mülakata hak kazanmış olacak arkadaşlar. Sayılar ne kadar az olursa olsun size yine de başvurularınızı yapmış olun arkadaşlarım. İnşallah çıktığı takdirde iyi bir şekilde atamanız gerçekleşmiş olsun diye umut ediyoruz arkadaşlarım. Peki hangi alanda alımlar olacak? Bunların bilgisini verecek olursak da bulunduğu yer merkez teşkilatı olacak, bilginiz olsun. Yani Ankara'da görev yapmış olacaksınız. Ünvanı prodüktör, kameraman, montajcı, ses kayıtçısı, yönetmen, spiker ve ışıkçı olmak üzere toplamda yedi alanda alım olmuş olacak arkadaşlar. Lisans ve ön lisans mezunları buraya başvuru yapabilecektir. Bölüm ve program kodlarını birazdan aktaracağım sizlere. Prodüktörlüğe veya kameramana veya montajcıya başvurmak için hangi şartlar, hangi bölüm şartı var, bunları birazdan size aktarmış olacağım arkadaşlarım. K P S S P üç, P doksan üç puan türleriyle beraber sizler başvurunuzu yapmış olacaksınız. Peki başvuru şartları nelerdir? Bunun bilgisini verecek olursak da altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu kırk sekizinci maddesini bende belirtilen genel şartları taşımış olmanız lazım. Öğrenim durumuna göre iki bin yirmi yılı K P S S P üç ve P doksan üç puan türünden en az altmış puan almış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Spiker unvanına başvuru yapacak adaylar için Milli Eğitim Bakanlığı M E B onaylı en az seksen saatlik sunuculuk spikerlik kursu aldığını gösterici belgeye sahip olması gerektiğini vurgulamış durumda. Ünvanlara göre aşağıdaki tabloda belirtilen yükseköğretim kurumlarının ilgili bölümden mezun olmak gerekiyor. Örneğin kameramanlığa başvuracaksın. En az lisans ve ön lisans mezun olman lazım arkadaşım. Bunun için de gerekli bölüm şartları bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on altı ve on yedi bölüm kodlarından mezun olman gerekiyor. Örneğin bir tanesine bakalım. bir, iki, üçe bakalım. Senin kameramanlığa başvuru yapabilmen için film tasarımı yönetimi, film tasarımı ve yönetmenliği, film tasarımı ve yönetmenliği gibi bölümlerden mezun olman gerekiyor. Veya fotoğraf, fotoğrafçılık gibi bölümlerden mezun olman gerekiyor. Veya radyo, televizyon ve sinema bölümlerinden mezun olman gerekiyor. Tamam mı arkadaşım? Ben bu linki açıklama kısmına bırakmış olacağım. Bütün hepsini şöyle kontrol edebilirsiniz. Sizlerin en az şu an ekranda görmüş olduğunuz bölümlerden bir tanesinden mezun olmanız gerekiyor ki başvuru yapabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Lisans ve ön lisans bölümleri buraya başvuru yapabilir. Peki başvuru şekli, yeri ve zamandan bahsedecek olursak da spiker unvanı için başvuru işlemlerine bakacak olursak spikerlik için ayrı, diğer tüm dallar için ayrı bir başvuru şekli bulunmaktadır. Spikerlik unvanı için adaylar on üç sıfır dokuz iki bin yirmi bir ile yirmi dört sıfır dokuz iki bin yirmi bir tarihleri arasında sınav nokta diyanet nokta gov nokta tr adresinden sizler e, sınav için ön başvuru yapmış olacaksınız arkadaşlarım. Adaylar ön başvurularını onaylatmak için on üç ile yirmi dört Eylül arasında herhangi bir il veya ilçe müftülüğüne şahsen müracaat etmiş olacaksınız. Bu işlemleri yapmazsanız başvurunuz kabul edilmeyecektir arkadaşlarım. Orada belgelerinizi onaylattıktan sonraki süreçte kesin başvuru işleminizi yapmış olacaksınız. Diğer geriye kalan tüm unvanlar için de müracaatlar başvuru şartlarını taşıyan adayların bizzat kendileri tarafından on üç ile yirmi dört Eylül arasında sınav nokta diyanet nokta gov nokta tr adresinden sizler başvurunuzu yapmış olacaksınız. Adayların mezuniyet durumları elektronik ortamda tespit edilecektir. Üniversite ve ortaöğretim bilgileri kurumların elektronik ortamlarda bulunmayan adaylar mezuniyet bilgileri ve kurumları aracılığıyla kayıt yaptırmaları gerekmektedir. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Başvuru işlemleriyle ilgili diğer hususlar veya sınava ilişkin tebligat duyuruları, sınava çağırma ve sınavın tarihi, yeri, süresine diğer önemli bilgiler de sizler e, açıklamalar kısmına bırakacağım linkten ve yazmış olacağım bilgilerden ulaşmış olabileceksiniz arkadaşlarım. İnşallah her şey gönlünüzce olur ve en güzel noktaya atanmış olursunuz diye umut ediyorum arkadaşlarım. Herhangi bir farklı soru olduğu takdirde iletişim numarasını da buraya bırakmış oldum. Sizler buradan ulaşmış olabileceksiniz. Evet, benim şu an için aktaracağım bilgiler bunlardı. Farklı alımlar farklı ilana geldikçe yine kanalımıza en iyi şekilde yer vermeye çalışmış olacağız. Demiş olduğum gibi kanala abone olup bildirimleri aktif hale getirerek tüm bilgiden, süreçten, atamadan ve duyurudan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.